Sevim buna çok sevindi.
Fazla zorlamayın kendinizi.
Yok yok, zorlamıyorum.
Nefesinizi de tutmayın.
Tamam.
Böyle yavaş yavaş.
Tabii canım, yavaş yavaş.
Şu sigarayı da atın bari Cemil Bey.
Ee, ya alışkanlık işte.
Sen ona uyma Cemil Bey. Tazı gibi o, bırak.
Niye canım? Ben de koşarım onun kadar.
İyi koş bakalım. <laughs> Ne oluyor Cemil Bey?
Ne olacak canım? Gayet iyiyim.
Aman düşüp müşme de.
Ee, düşer miyim Cafer? Sen de ne sandın artık beni?
Yok ben söyleyeyim de. Hah, öyle yavaş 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 yavaş. Hah, hah. Maşallah, aman dikkat. Hah.
Biz de koştuk zamanında aslanım.
Tabii canım maşallah. <laughs> Maşallah.
Nerede Cemil Bey?
Cemil Bey e, geliyor.
Niye bıraktın adamı?
Devam edin, devam edin.
Yavaş yavaş Cemil Bey. Aman nefesini tutmayın.
Tamam.
Ha, ha gayret Cemil Bey. Az kaldı. Ha şöyle yavaş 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 yavaş.
Siz beni ne sandınız ya? Koşamaz mıyım bu kadar mesafeyi? Ah!
Cemil Bey, Cemil Bey, Cemil Bey ne oldu? Cemil Bey.
Ah, gidiyorum, gidiyorum ben Cafer.
Nereye gidiyorsunuz Cemil Bey? Sen bize lazımsın. Ha, Cemil Bey, Cemil Bey. Cemil Bey, Sabri Bey. Cemil Bey ölüyor, koş. Ah Cemil Bey, bu domuza uyup ne koşarsın sen? Ah canım, ah canım, ah canım.
Hay Allah. Olur böyle olur. Ham vücut tabii.
Ya hırpaladı kendini, paraladı, paraladı. Ah.
Fazla konuşma, sıkı tut. Bir şey yok.
Tamam.
Yavaş, yavaş.
Tamam. Şuraya yatıralım şöyle. Ha.
Cemil! Cemil ne oldu sana? Gülsüm koş!
Adam ölüyor, koş.
Ağzını hayra aç be adam.
Yavaş. Ha, gel. Gel Cemil Bey, gel Cemil Bey.
Yavaş yavaş.
Yavaş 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 yavaş. Ha.
Hah, sıkı tutun.
Dur şöyle. Ha.
Ne oldu komşum?
Biraz fenalık geçiriyor efendim. Azıcık koştuk da vücut ham tabii.
Niye böyle şeyler yapıyorsun sayın abim?
Ah Cemil, ah ne yaptın? Ah gitti kocam gitti.
Yok bir şey efendim, ölmedi ya bu adam, hemen yatırmak lazım. Oyalanmayalım.
İyiyim Sevim.
Yengeciğim tut şunu. Kızım sen de şunu tut. Verin sayın abimi bana. Cafer yardım et.
Ay ısırıyor mu?
Aman kaçırmayın hayvanları. Hay Allah, oldu mu şimdi? Sen de tam koşacak günü bulmuşsun sayın abim. Cafer bırak, sen horozları yakala.
Gel.
Gel gel gel. Bili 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 bili. Gel gel.
Dur Gül, ne yapıyorsun? Tavuk mu bu? Canavar canavar.
Cafer dikkat et bak gözünü çıkarır ha gel.
Hıt, gel bak buraya. Gel. Aa, gel buraya çabuk. Patlatırım şimdi ha. Gel, gel buraya. Gel buraya. Gel dedim sana buraya.
Bak çok anladılar laftan.
Ha, kime söylüyorsun?
Gel.
Buraya gel dedim. Çabuk.
Bili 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 bili.
Yürü.
Gel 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 gel.